Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Matematik dersinde Fatma Hocam'la birlikteyiz ve enteresan başka bir konuyla devam ediyoruz. Konumuz ne? Parmaklarla çarpım tablosu.
Evet, çarpım tablosunda parmaklarımızı kullanarak sonuç bulacağız. Tamam diyeceksiniz ki zaten her şeyi parmaklarımızla hesap ediyoruz ama inanın bu daha farklı. Şimdi arkadaşlar parmaklarla çarpım tablosuna başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Şimdi ben size 2 kere 3 desem 6 diyeceksiniz. 3 kere 4 desem 12. Genelde hani 7 kere 5 desem 35. 5'e kadar olan kısımda çok sıkıntı yaşamıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Onları çarparak ya da yerine göre toplayarak sonucu bulabiliyoruz çarpım tablosu için. Peki karıştırılanlar hangisi? İşte 6'lar, 7'ler, 8'ler, 9'lar.
Büyük rakamlarda karıştırma yaşanıyor, evet.
Evet, şimdi arkadaşlar o zaman mesela en çok karıştırılanlardan biri 7 kere 8. Ben bunu öğrencilere sormayı çok seviyorum çünkü herkes bir düşünüyor 7 kere 8 olunca. Şimdi arkadaşlar parmaklarla çarpım tablosunda işlem yaparken parmaklarımızı ilk 5'ini yazmadım. Bakın küçük parmağımdan 6, 7, 8, 9 diye yazdım. Şimdi ben hangi sayıyı çarpacağım? 7 kere 8, 8 kere 7 yerleri değişebilir, fark etmez.
Fark etmez.
Şimdi 7 kere 8 dedim. 7 ile 8'i çarpacağım için o parmaklarımı birbirine değdiriyorum. Tamam mı? Şimdi o parmaklarımın aşağısında kalan kaç tane parmak var toplamda? Onlar da dahil 5 tane mi?
Evet.
Tamam. Bu 5 tane parmak arkadaşlar benim onlar basamağım. 50 oldu. 5 tane parmak var.
Wow.
50. Yukarıda bu elimde kaç parmak kaldı? Bu elimde kaç parmak kaldı? 2. 3 ile 2'yi çarparsanız ne olur?
6.
6. 50'ye 6'yı eklerseniz sonuç ne oldu?
56. Vay.
56. Bulmuş olduk arkadaşlar.
Vay. Çok enteresanmış.
Şimdi bunu ben elimle gösterdim ama şöyle göstereceğim bir de.
Başka bir el çizdik arkadaşlar sizin için.
<laughs> Evet, sizin için daha anlaşılır olsun diye. Şimdi arkadaşlar 7 ile 8'i çarpıştırıyorum. 7 kere 8'i bulacağım. Bakın 7 ile 8'i çarptırdım. 7, 8, aşağıda da toplam 5 tane parmak kaldı. Aşağıdaki 5 tane parmak için 5 çarpı 10 geldi buraya. Artı yukarıda kalan 1, 2, 3. 3 parmak burada var. 1, 2, 2 parmak burada var. O zaman 3 ile 2'yi çarpıyorum. 3 kere 2 ne yaptı?
6.
6. 5 kere 10 ne yaptı?
5.
50.
50 yani.
50. 50 ile 6'yı topladığımda sonuç ne oldu? 56. Bakın 7 ile 8'i çakıştırıyorsunuz. Aşağıda 5 parmak var. 50 oldu. Yukarıda solda 3 var. Sağda 2 var. 3 kere 2'den ne oldu? 6. Toplamda sonucumuz 56. Önemli olan hangi iki sayıyı çarpıyorsak o parmakları birbirine değdiriyoruz. Onlar dahil aşağıda kalanlar 10'la çarpılıyor. Yukarıdakileri de birbiriyle çarpıp sonucun 56 olduğunu buluyoruz.
Vay, çok enteresanmış. Ben bunu ilk defa görüyorum.
Evet, şimdi başka bir örneğini daha yapalım. Mesela 6 kere 7'yi bulacağım şimdi. 6 ile 7'yi dediğim gibi ya bu ikisini çakıştırın ya bu ikisini, fark etmez.
Sonuç değişmiyor.
Evet, 6 ile 7 dediği için ama ben şöyle yapayım yine. Evet, 6 ile 7'yi bakın çarpıyorum. Onları çarpıyorum. 6, 7 ve aşağıda bir tane 6 var. 1, 2, 3 tane parmak var değil mi?
Tamam.
O zaman bu 3 tane parmağı ne yapacağım dedim?
Çarpı 10.
Çarpı 10 artı yukarıda kalan soldaki elde kaç parmak kaldı?
4, 4,
4. Sağdaki elde kaç parmak kaldı?
3,
3. O zaman arkadaşlar 30 artı 12'den sonuç ne olacak?
42.
42. Aşağıda kalanları 10 ile çarpıyorum. Yani o benim onlar basamağım oluyor.
Evet.
Yukarıda kalanları da çarpıp topluyorum. Yine dediğim gibi bakın 6 ile 7, 6 ve 7 çarptım. Aşağıda kalanlar 3 tane basamak 30 oldu. Yukarıda kalan boşta kalan parmaklarım hangileri? Burada 4 tane, burada 3 tane. 4 kere 3 12. Burada da 30 var. 30 artı 12'den sonucun ne olduğunu bulmuş oldum. 42 olduğunu bulmuş oldum.
42 olduğunu bulmuş oldum. Güzel. Bayağı iyiymiş bu.
Son bir örnek daha yapalım arkadaşlar. 9 kere 8. Hemen 9 ile 8'i çarpıştıracağım. 9 kere 8'i bulmak istiyorum. Soldaki elde kaç parmak kaldı yukarıda?
1.
Dur, ilk önce aşağıdakileri yazıyordum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aşağısı kalabalık burada bakın.
7 parmağım var. Çarpı 10 yapacağım.
Evet, 7 çarpı 10 artı yukarıda burada bir parmak var, burada iki parmak var. 1 çarpı 2. Zaten 70 artı 2'den 9 kere 8'in ne olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. 72 olduğunu bulmuş olduk. Tekrar gösteriyorum bakın. Kendi elinizle yaptığınızda 9 kere 8, 9 ile 8'i birleştirdim. Aşağıda kalanların hepsini topladığımda 7 parmak var bakın 70. 1 ile 2'yi çarptım 2. 70 artı 2'den sonuç ne oldu? 72. Parmaklarla işlemi bu şekilde yapıyoruz. Yalnız 9'la çarpmanın bir kolay yolu daha vardı. Ben onu da söylemeden geçemeyeceğim. Madem çarpım tablosundan bahsediyoruz. 9 kere 9 1 ile çarptım, 2 ile 3 ile 4 ile 5 ile 6 ile 7 ile 8 ile 9 ile ve 10 ile. Şimdi arkadaşlar sadece 9'da oluyor bu güzel özellik. Ne yapıyoruz? Burada sıfırdan başlayarak sırayla yazıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha sonra yukarıdan aşağı sıfırdan indik. Aşağıdan yukarıya da 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 diye yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27 şeklinde bu şekilde de 9'larla çarpmayı aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Ama parmaklarla çarpma işlemimiz de bu şekilde.
Bence bu çok havalı arkadaşlar. Bence siz de parmaklarınızı yazıp akrabalarınızın önünde, anne babanızın önünde ve arkadaşlarınızın önünde bu işlemi yaparak onlara güzel bir hava atabilirsiniz diyoruz. Yeni ilginç videolarda buluşuncaya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.